Merhaba arkadaşlar. Ben Muzo Oyun. Ve bugün 600 seviye olmak an meselesi. Çünkü ben şu anda ne diyorum lan? Şu anda 680 seviye ve 600 level olmama son 20 level kaldı. Ve 2x boost'umu kullanarak hemen boss'u öldürmeye geldim. Tamam, şöyle kaç kaç kaç. Can doldur. Özellik diye katıyor. <coughs> Ne de vurdu la bu? La bu bu la bu bu la bu bu la bu bu. Oyunda 600 level olmak çok istediğim şey. Çünkü ben bu oyunda en fazla 200 level geliştim. O boss canını yeniledi mi? Ya daha yeni gittim. Şöyle kaçalım. Şöyle. Bak canını doldurma Sumay. Bak canını doldurma Sumay. Hayır ya, yanlış şekilde attım. Canını doldurma, canını doldurma ya. Canını doldur, beni yavaşlatıyor. Nasıl ya? Tam doldurmamış. Çok iyi. Bu özelliği çok sevdim be. <clears throat> Bulutlar çıkıyor, vuruyor ya. Bu hangi meyvenin özelliği ki? Merak ettim. Meyvenin görünüşünü tahmin edebiliyorum da ismini bilmiyorum. Boss ciddi misin? Ya boss niye canı azalmadı oğlum? O ultiden ölmeliydim bile. Burada da küçük yardımcı boss var.
Ya şu anda zamanımı boş kaybettiriyor bana. Ya canını fullledi. Canını fullledi. Ciddi misin ya? Ya nasıl bir boss'sun sen ya? Ya boss'un yakınlarında da doğmuyorum ki. Ya baksana ya. Ya 4 dakikanın boşa gitti ya. Bir boss keseyim. Aa, 16 milyon XP alayım dedim. Ya canı yoktu, canı yoktu ya. Canı yoktu, canı gıdı. Ama canım fullledi ya. Hoş muymuş ulti kullanıp can fulllemek? Hoş muymuş? Hoş muymuş? Ben niye saymıyorum? Ya sen bir git oraya. Ya boşu boşuna zaman kaybettiydi ya. Zaman kaybı olan bir boss. Boss. Değil, totsun. Video de 3 XP. 3 XP ben zaten kasıyorum şeyleri. Anca vakit kaybı ya. Anca vakit kaybısın. Ya bir daha boss mus kesmeyeceğim ya. Bir şey de verdiği yok. Ve 600 level oldum. Yani uzun zamandır gerçekleştirmek istediğim, bir haftada 600 level olmak istediğim şeyi başardım be. Size de çok teşekkür ederim arkadaşlar. 20 abone olduk neredeyse. Son bir abone kaldı. Hadi boss canlan da seni de keseyim şu son dakikalarda. Hay be.
Abone olduğunuz için bu videoları çektim, kasıldım. Yoksa abone olmasaydınız güvenim yerimde olmayacaktı ve ben hiç kasmayacaktım. Sadece eğlencesine oynayacaktım. Ama siz bana abone olduğunuz ve güvence verdiğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. 20 abone benim için büyük bir abone çünkü yani zaten bir haftada başladık ve yani ben de diyorum bu niye sıçramadı? Çabuk gitmeliyim. Çabuk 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 çabuk. Tamam. Ya oyun niye takıldın ki şimdi? Ya can yenilese var ya, hepsi onun suçu. Umarım can yenilemez. Umarım can yenilemez. Ah, yenileyemedim. Acaba yeni ada kaç levelde açılacak ya? Açılsa da geçsek. Çünkü buradan sıkıldım yani kasmaktan. Bir meyve açsam mı? Yok. E2 alacağım. Para biriktirmem lazım. Oo, çok işim sırada. Çok. Şu görevi de yapalım da XP boost'u varken. Sonra da videoyu bitireyim. Bugün video kısa oldu ama. Hadi.
Yangınlar bitiyor. Zaten artık bu oyunda sadece kasılmak amacım. Ben 600 level oldum. Rahatladım. O yüzden yani benim için sadece artık kasılmak var. Eğlenmek var. Ben hedefime ulaştım. 600 level oldum. Vay be. Bir haftada 600 level. Kısa bir şekilde olduk. Enerjim, canım falan bütün her şeyim var. Canım bir meyve açmak istedi aslında ama. Bakalım zamanımız var mı? Yokmuş. Hadi bir açalım, belki güzel bir şey çıkar. Hadi hadi. Yoksa ben ne açacağım canım? Ben hiçbir zaman meyve açmam ki. Buş mu çıktı? Bunu ne yapayım? Denize mi atayım? Abi karşılığını aldım da buz bende var ya. O kötü o işte. Denize de atmak istemiyorum. Ama üzgünüm buz. Üzgünüm Ice. Sen dur ya, ben ne yapacağımı buldum. Alabilen alsın buradan artık. Bu boss'u kesip alsın. Yani. Neyse arkadaşlar. Geçenlerde de gözükmüyor şu anda artık. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Yeni videoda görüşürüz.